Tamam reis.
Herkese merhaba gençler, ben Tunç. Wipe'ın ilk gününden, ilk akşamından herkese selamlar. İleride su kulesi var. Serverlar daha yeni wipe yedi. Biz de daha yeni girdik oyuna. Bir kere adam öldürdüm. 700 odun çıktı. Başladık şimdi, mızrak yapacağım. Level bekliyorum şu anda. Aslında yolda toplarım ben onu, level atarım. Baba ağaçlar falan çok güzel olmuş. FPS'im 100. Aha, aşağıda sıkıntı var. Dur dur, aşağıda adam ev yapıyormuş, ölmüş. Benim leveli burada atlamam lazım.
Bir de sular çok iyi olmuş ya.
Aynen abi.
Su.
Aynen, sular da çok sağlam olmuş. Level atlamam lazım.
Goldlar da burada lan. O zaman ben de bir şey yapayım. Hemen altta girip şey yapıp geliyorum.
User left your channel.
Aşağıda mızraklı elemanlar kapışıyorlar şu anda. Benim amacım level atlamak. Anasını satayım, bir level atlayamadım ya.
User joined your channel.
Hadi. Heh.
Tunca Reis. Ben de nükleeri görüyorum şu an.
Ha reis.
Nükleeri mi görüyorum? Ben
Evet.
Tamam.
de nükleeri görüyorum.
Ama ben görüyorum da uzağındayım yani.
Tamam. Ben taş kasıyorum şu anda.
Ben de şey kasıyorum. Odun kastım, bir tane mızrak bastım. Bir tane daha basıyorum. Bir tane daha basıyorum. Ben gidiyorum. 3 mızraklı adam öldürmeye gidiyorum ben baba. Nükleeri.
Mızraklı adamı taşlı adam kovalıyor. Oo. Şimdi şu adam lootlu öndeki galiba. Öyle düşünüyorum.
Zehra gir sen de buraya. Doğukan sen buradasın. Nükleere gidiyorum ben Doğukan. Gel buluşalım.
Geleceğim. Tamam.
Arif hadi koçum indir bakayım.
Tunca Reis nükleeri görüyorsan oraya doğru kay gel. Biz gidiyoruz.
Bir dakika.
Ben yaptım mı? Benden mızrak yaptım kanka.
Tamam. 3 mızrak yaptım ben. Bu arada ben chat'i kapatıyorum artık baba. Chat'ten hiçbir şekilde kimseyle iteleşmek istemiyorum. Selam vereceğim, kapatacağım.
Yani bir tane mızrak için mi uğraştım o kadar ya? Allah'ım ya Rabbim. İki tane salak öldürdüm. Baba burada bir ton adam ölmüş. Da Vinci falan hepsi burada ölü yani.
Ben öldürdüm la Da Vinci'yi.
Bakayım, torbacı falan ölmüş burada. Sen yoksun Kuzey.
Ben ölmedim baba orada. Ben öldürdüm çıktım.
Hayda adam var önümde.
Meprol Tuncel Reis neden vurdun?
Zıpladım. Ben miyim?
Neden vurmayayım?
Zıplıyormuş.
Çomara benziyor kanka. Gör.
Diyorum baba. Nasıl?
Galiba ev yapıyorlar şuraya. Bir dakika. Artık bir evimiz var Kuzey.
Çok güzel baba.
Birazdan indireceğim hepsini içerideki.
Aa ben de eve giriyorlar lan herhalde bunlar. Bakayım bir. Yok. Doğukan neredesin?
Kanka nükleerin altına doğru bir enayi kovalıyorum. Ne ayak sesi.
İki kişi var burada. Oo mızraklar. Dur dur dur.
Meprol bunun ucunu göremiyor.
Dur dur dur.
Neyi bırakıyor?
Mızrak. Oo ok var adamda. Ben bunu ne yaparım sence?
Headshot düştü. Tamam adamı aldım kanka.
Doğukan benim lan o. Benim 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 benim.
Tamam öldürdüm adamı ben.
<laughs> Ulan ya. Aa işte aynı geldi Doğukan. Biz Doğukan'la bulduk birbirimizi reis. Sal bana da la. Bir şey var mı önemli?
Al şunu. Attığım al.
O ne?
Gel gel adamın evine gireceğiz gel. Bir dakika. Aradan bakayım bir dakika. Fiyat dolabı var.
Oğlum FPS çok iyi lan burada.
Oğlum burada bir tane sapık var, bana asılıyor lan.
Nereye? Ben aradan göremiyorum.
Boş boş boş.
Bana ne diyor biliyor musun?
Boş orası gel.
Doğukan sen aradan nasıl bakabiliyorsun? Ben aradan hiçbir şey göremiyorum.
Kanka ben aradan görüyorum boşluk var.
Bayağı mızrak kapıştım adamla ya.
Bak adam var önümüzde lootlu.
Şey yap, ok çekme, ok çekme, ok çekme, ok çekme.
Koşuyor.
Elindekini bırak.
Buraya yerleşsek mi?
Hello my friend.
Bilmiyorum ki. Hiç sevmedim burayı.
Aman o ne biçim mızrak.
Ah be. Ne yaptın?
O ne biçim mızrak.
Lan ne yaptı?
O ne biçim mızrak. Sokacağım ama buna. Sequester mı? Bu şey lan Doğukan.
Lan onu da aldı.
Sequester bu admin. Admin Sequester.
Çık önümden. Tamam önümden çıktı.
Bana vuracak şimdi mızrağı, dikkat et. Headshot yeme.
Hayda.
O <laughs> mızrak gitti.
<laughs> Öldüm ben tamam. Sen kovalayabilirsin.
Ok atıyor şimdi. Headshot yedim.
Öldün mü?
Öldüm.
Çok kötü oldu be.
Vallahi çok kötü oldu. Herif Sequester'la admin amına koyayım.
Şaka yapıyorum.
Baba bir tane taş ev var önümde.
İki kişi odun kasıyor da burada.
Adamlar şey yapmış.
<laughs> Abi rezil olduk.
Vallahi rezil olduk sorma ya. Abi ben vuramadım adamı. Hiç vuramadım. Ben. O kadar <laughs> hala ben de gireyim bari biraz daha.
Evde fırın var burada.
Bak bak lootlu çomarlar. Baba gel gel diyor, beni gördüler.
Efendim reis.
Kuzey.
3 kişi ya.
Hangarın oraya gel.
Ay o maden ocağında.
Hangarda mısınız?
Hepsi arbeletli. Ve ahşap setli baba.
Baba burada
Ben de öleceğim ya.
Var ya.
bir sürü adam var.
Kim? Benden oğlum onlar. Dur bakayım bir.
Senden mi onlar?
Dur.
User disconnected from your channel.
Mortar. Mortar, mortar, mortar. Lan mortar. Mortar. Oğlum ben chat kapatmıştım. Mortar. Ne yapıyorsun lan?
Kardeş öl artık.
Ok nerede?
Mortar o seti yapmışsın. Ha. Öleceğim ama. Ne oldu lan?
Ananı sikeyim.
Kimdi lan o?
Bu kimdi? Tuncay'dı?
Tuncay mıydı o?
Hmm.
Şaka yapıyorsun. O ses Tuncay'dan mı çıktı?
Ne oldu şimdi? Muhtemelen. Ne oldu lan? Mortar sen bizim stadilerle oynamıyor musun? Ne oldu?
Mızrakla ne oldu biliyor musun? 5 kişi mi neyler?
E.
Mızrakla gittim. Arbeletli'ye bir tane vurdum, iki tane vurdum, üç tane vurdum. Fırlatarak vuruyorum he.
E.
Üçüncü de düştü.
E.
Diğer mızrağı slota koydum. HS attım diğerine. Öbürü geldi, onu da vurdum.
E.
O da düştü. Öbürü geldi, o da beni düşürdü. O da başka bir adam zaten.
Vay amına koyayım. İşte böyle olunca insan üzülüyor ya.
Bir ölü bir yaralı.
Kır sen. Kır.
Hazır mısın?
Ve devam edelim arkadaşlar.
Aradan var arkanda.
Her zaman hazırım.
Aha arabelet çıktı. Ben şimdi ne yaparım sizce? Vallahi arabelet çıktı.
Düştüm.
Oğlum şu an çok mutluyum.
Biri öldü. Diğeri de öldü. İki double headshotlar abi. Oo.
Hayırdır aslan, cevap vermiyorsun?
Ne çıktı be?
Ha?
Yazıyorum, cevap vermiyorsun.
Daha yeni yazdın abi zaten. Şu anda adam öldürüyorum.
Geç lan.
Ben Black yer
Tek yerim. Dur bekle, kapıyı açacağım, bekle. Kasma.
İçeri atlıyor.
Headshot bir.
Atladı. Vur.
Vuramadım. Vur ona. Hayda.
Düştüm. Ben geri zekalıyım ya.
Ben de düştüm hacı abi. Girdim mi hiç?
Git git şuradan.
Bakalım.
Eyvallah kardeşim. Kolay gelsin. Thompson. Baba 11 canım var. %3 kanamam var. Ve bandajım yok. Yatak atmıştım oraya. Ne yapacağım?
Şu salak yerden
Adam içeride.
Thompson var bende.
çıkamıyorum. Biliyorum.
Beyler.
Sen öne geç. Ben buradayım.
Baba ev yapamam.
Kuzey, bir tane ev yap hemen.
Bakayım. 2 kavdum varmış lan, aslında yapabilirmişim.
Yap ya bir tane kıtırıktan.
Ben gitmiş gibi yapıyorum, geri döneceğim.
Baba selamünaleyküm. Dur dur vurma lan, aç kapıyı aç kapıyı. Şş, elimde Thompson'ım var. Bana acil bandaj ver, bandaj. Vurmayacağım. Vurmayacağım. Am düdüğü vurmayacağım. Kapıyı aç. Ya bandaj basmam lazım. Kapıyı aç bana şey ver ya.
Ananı sikeyim, taklit bile yapamıyorum.
Ya dur toplayayım. Helal et hakkını. Kolay gelsin. Eyvallah.
Bu ne lan? 60.
Bizi açacak gibi değil bu ya.
Dur bakayım. Ses kasayım.
Hı?
Şu an ortada, tam evin ortasında.
Ya açacak gibi değil bence.
Öldü.
Açtı lan.
Hayvan gibi mantar var.
Ananı sikeyim Tuncay, Tuncay, Tuncay.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. 4-5K sülfür.
Abi bir chest.
Hastalıklı orospu çocuğu ya.
Geldi dışarıda. Tamam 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 tamam.
Kapı kapatmasın. Kapı kapatmasın.
Bekle sen bak etrafa. Solda geldi. Helal bu. Tamam daha doğamaz.
Amına koyayım, zenginiz artık. Biri geldi.
Diğer tarafta.
Dönüyor.
Ölme ananı sikeyim. Yedi bir tane. Ben de yedim düştüm. Üstümde odun dolu. Öldür onu. Bir tane yedi. Bir tane yedi. Abi çok kötü oldu ya. Ölme sakın lan. Öldün mü?
Öldü.
Helal. Tamam benim üstüme baksana kaç tane odun var.
O öldü.
Baba o zaman bir yatak at Tuncay da.
Ay, oha.
Ama bende Thompson var ya.
Ha.
Ben bu Thompson'ı bırakamam yani. Ne yapacağız?
Kardeş ne yapacağız?
Sen ne yapacaksın?
Asıl biz ne yapacağız?
Onları al amına koyayım. Kaç oradan bir şey yap.
Bir dakika.
Kanka onları al hemen oraya bir tane ev yap.
Bir dakika. Bir dakika.
Beyler gördüğünüz gibi bayağı sağlam loot topladık. Birazcık bandaj yapalım.
Efendim kardeş.
Ananı sikeyim.
Gene mi?
Baba biz hepimiz toplu durmadı mı sen?
Hı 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 hı. Abi ben bir bilgisayarı reslemem lazım ya. Acayip derecede şey var.
Biri taştan ev bile yapmış abi.
User disconnected from your channel.
Geldim reis. Geldim reis.
Arbeleti var. HS yedim ana. Baba az kaldı. Bu adamlara gireceğim ben.
Ben de 7 level olacağım, az kaldı, çok az level.
Ben 7 oldum ya. Ben level kasacağım ya dur. Arbalet.
Sabahtan beri taş kazıyorum.
Arbalet kaç levelde açılıyor?
10 10 10'da yok,
9. 10 veya 9.
10'da. İyi iyi ben 10 level olurum şimdi.
10'da reis, 10'da.
3 level.
Oğlum bu ne ya?
Çok mu fazla adam var ya?
Fazlasından değil de reis, ne bileyim. Yavşaklar sürü gibi ya.
Aralarına sızmaya çalışacağım beyler.
<laughs> Kanka mega tagı var sende, olmaz.
Ben denedim reis. Kesin sonuç vermiyor söyleyeyim.
<laughs>
Abi çok güzel loot alanı yapmışlar. Gezdiniz mi siz burayı?
Evet ben girdim aşağıya.
Aşağı yukarı ne bileyim 10 numara olmuş lan.
Orospu çocuğu HS'ydi.
Amına koyayım.
Amına koydum.
Doğukan eve gel de baba hadi. Bir şeyler yapalım ya.
Kanka eve gideyim.
Beyler ben de su kulesindeyim.
Peki. <laughs> İki kişiye HS attım, iki kişi düşürdüm, öldüm. İkisi de fulldü. Ve adamın üzeri full mızrak ve yaydı yani.
Kuzey Reis. Adam maraton tabancayla vurdu beni. Ulan evimin önünde de adamlar var ya. Bu ne ya? Bak bak. Ayıp değil mi bak? Ben burada acıkıyorum, sen orada yemek yiyorsun.
İndi mi lan Tuncay?
Ayıp değil mi?
YouTube lan bu. Lan amına koyayım.
Öldün mü?
Oruç mu tut? Reis o.
Ya bizim şey amına koyayım. Kuzey atmadım mızrak.
Ay Tulu var.
Amele gibi kazarız.
Pantolonu varsa olur.
Kesin.
Nerede adam?
<laughs> Bak önümüzde solda.
Gördüm.
Kuzey Reis ne oldu? Bir dakika, biri bana yazı yazdı. Ne yazmış?
Aşağı düştü lan.
Tamam ben seni görüyorum mu?
Ne yazmış? Oyunda mısın yazmış. Evet yazdım.
Yaz.
Bu bir kere daha durur ya.
Yakınlaş yakınlaş yakınlaş.
Yedi bir tane.
Gel reis. Aha arkanda adam var, görüyor musun? Bak bak bak.
Bakıyorum.
Gördüm.
Of al.
Oo. Baba kasmış.
O yavşakta ok var.
Tamam sen vurmaya çalış.
Devamını alsana.
Vuramam ki.
Dur
Vuramıyorum.
Ben rushlıyorum.
alayım.
Sen rushlama, ok var sende. Beni görmedi. Gördüm gördü.
Bunları bir bırakalım.
Vuramadı.
Şunu al, şunu al.
Reis rush at.
Bunları eve bırakalım ya. 15 IQ çıktı.
Vuramadı.
Sen ona vurursan reis sen
Gel.
Aa siktir.
adamsın.
Ben adam vurmaya gidiyorum diğerini. Birini düşürdüm. Onu da Empo.
Tamam reis.
Diğerine gidiyorum ben.
Gider mi? Abi havada mı uçuyor?
Vurdum ona da. Ona da vurdum. Of üstlere bak. Abi bu ne? Bu ne?
Atların ne abi?
Baba şu an
Bu ne?
Reis dolu mu?
Sen ne diyorsun? Orkun teşekkür ederim bebeğim. Her şey için.
<laughs>
7 düştü.
Doğukan sen ne diyorsun ya? Bu ne oğlum? Yürü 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 eve yürü amına koyayım. Üstüm taş doldu.
vuramıyorum.
2.5K taş.
Reis ben diğerini fullleyeceğim, bekle.
Full mu adam?
Sen onu al. Bakıyorum. Full abi. Vur onu.
Geliyorum reis.
Ben diğer tamam benim. Bakıyorum ben artık. Oha. Ananın amına koyayım. Bu ne
Vuramıyorum
<laughs>
be?
22 mermi.
20 tane yüksek kalite orospu çocuğu ne kasmış ya.
Kardeş gerizekalım tuttu ya.
Al onun odunlarını topla yürü gidelim Empo. Yürü yürü yürü
Allah'ım yarabbim.
Mecit abi.
yürü.
Şeye bassana. Küçük sandık bassana abi. Oralara boş kalmasın.
Reis bunda odun yok.
Sen yürü ben aldım yürü yürü yürü.
Vurdun mu?
Lan
Yürü eve götür.
Geliyorum reis, vallahi geliyorum.
uğraştırma beni. Gel lan buraya.
Öleceksin de ya. Şuna uğraştırmasın harbi.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7K taş var üstünde.
Onu can çekiştirerek öldürsene.
What the fuck reis. İsterseniz buraya ev yapın reis siz.
Abi zaten öleceksin. Neden koşturdun beni o kadar?
2.5K, 3, 3K metal, 20 yüksek kalite.
İki kuruş item kasmışsınız yani, adam mı aldınız ya?
Buraya kurulalım lan biz.
Aha aha.
Empo burası güzelmiş.
Reis vallahi kurulun.
Allah'ım yarabbim.
Adam var, adam var, adam var. Polise, polise.
Ben bu aynı sahneyi Trace'ye
Amına koyayım reis gördüm. Bizi
Soldan geliyor, soldan geliyor.
yaptım. İzledin mi orayı?
görmedi reis, bizi görmedi.
Gel gel.
Bakayım.
Oh.
Reis benim ayarlar alt tap yapıyorum ya. Bak bak bak. Arbaletleri var. Gitme.
Gel gel beni busla.
Böyle patlak ki.
Patlak mı?
Yerde adam var. Buraya. Abi burada burada burada.
Reis geri gel, geri gel. Helikopter geliyor reis.
Yedim bir tane. Diğer tarafta, diğer tarafta.
Geliyor.
Kuzey reis geri gel.
Vuramadım.
Geliyorum, geliyorum.
Abi düştüm düştüm düştüm.
Git geri gel.
Oo.
Üstünü çıkarla bir şey olmaz.
Olsun olsun reis sen geri gel.
Geliyor.
Düştüm ya.
Tuncay.
Hayda.
Tuncay.
Tomar görmedi. Görmedi. Bir kişi, bir kişi. Ayı var orada.
Bir daha vurdum, bir daha vurdum.
Ayı var.
Aman akıllı.
Sollu git, sollu git, sollu git. Kendisi sollu git. Ayı var.
Öldü mü reis?
Öldü. Bir daha öldü.
Abi o taşla kazıyor o taşı.
Üstünde 4 tane ok var la herifin. 4. Oo, üstüne bak.
Koya ölsün ya.
Yavrum benim.
Vurur abi Kensu.
Ne var üstünde?
105 kumaş. Temiz.
Oo. Nice.
Bir tane de şey. Yürü gidelim, koyalım çıkalım.
O kayayla kazıyor bu.
Ben burayı sevdim la, hoşuma gitti
Abi.
Vurdum bir tane daha.
burası.
Öbür çomarlar
Okları toplayın.
Onun arkadaşı loot'unu
nerede ya?
Hayır o değil de reis.
aldı gitti.
Etrafta ev de yok hani kasmıyor.
Ben okları topla.
Aynen.
Bak sağ taraftaki dağ bir tane kule, sol tarafta dağ bir tane kule. Görürsünüz reis. Evi öyle bir korursunuz ki yani bildiğin şey gibi.
O adamlar nereye gitti ya?
Abi eğir, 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 eğir. Gel gel. Tuncay beni izle.
Meclis Reis kalktın mı?
Solunuzdayım. Neredesiniz lan?
Kalktım kalktım.
Dur geldim.
Dübül yanıyormuş.
Neredesin lan? Ok yedim.
Biz dağdayız.
Gel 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 abi.
Abi arkamda adam. Abi alo arkamda adam.
Gördüm, gördüm.
Geliyoruz geliyoruz. Aa iki kişiler gelmişler yine başka oklar.
Reis gel.
Oklarını alın lan.
Tuncay.
Ha.
Sen oradaydın.
Okun yok mu Kensu?
Var var.
Neredesin şu anda?
Soldan adam geliyor iki kişi.
Altta 2,
Tamam vur
Reis gel.
bende 1 var.
onu.
Ha.
Ben o loot'unu almaya gidiyor.
Musa gel.
Dur geliyorum geliyorum.
O da loot'unu gidiyor. Loot'lara koş. Loot'lara Tuncay. Bak solda ağacın orada.
Reis o tarafta büyük ihtimal.
Adamların evi burası.
Reis geleceğim ben. Tuncay reis geleceğim.
Tamam. Gel Reis. Bak sana ev yapacağımız yeri göstereceğim.
Kensu.
Bak buralar hep taş.
Bırak onu.
Ali Yıldırım.
Gel gel.
Baksana reis buralara.
Uzak yapıp bize gelecek şimdi ya.
Tahta ev onların mı?
Niye böyle bir şey?
Aha da şu önümüzdeki dümdüz alan nasıl?
Siz mi geldiniz?
Zaten bu ağaçlık alanın arkası da bizim şu an kendi evimiz.
Açtı.
Ne?
7.
Yok değil herhalde.
Bilmiyorum.
1.
Şurası ev yapacağımız alan yani nasıl?
Abi beni niye vuruyorsun?
Adam var.
Nerede?
Nerede adam?
Kim adam var dedi. Bizden sen mıydın oğlum? İşte burada sen. Mecli nasıl yapılacağımız yer?
İyi abi, güzel mi?
Abi bir şırınga ver, bandaj basacak bir şey var.
Burası güzel değil mi? En azından yeniden hani kalkanlar, veletler buradan şey yapmıyor.
Kuzey ben yarım saat bir saat kazıyım çıkarım ya.
Tamam reis, saat kaçta? 3:35. Ben daha 5'e kadar buradayım.
Ben de öyle o saatte yatarım. 6 saat uyurum. 11-12 kalkarım.
Aynen, bir de ben yarından sonra yola çıkacağım ya. Tam bana Manisa'ya gideceğim. Aa, Manisa mı? Neydi oranın adı unuttum.
Mola.
Abi şunu bana bir şey verecek var mı ya?
Yok.
Şu anahtar bende de.
Anahtar mı?
Bandaj.
Vereyim gel. Aa, bir tane var bende al.
Kuzeriz buraya yerleşmeyecek misin?
Yerleşeceğiz yani. Burası daha mutlu. Daha iyi ya orada.
Gidelim gel.
O iki tane.
Orası hem spam.
Koşun koşun, solda solda.
Gördüm. Lan bir şey verdi. Flash.
Ha ye ye, canın gitmiyor.
Kar.
Canın doyuyor. Afiyet olsun.
Oh iyi.
Ama galiba gecenin süresini azaltmışlar.
Kare çatı katı açık mı? Değil ya. Ananı sikeyim, iki tane full set.
İçeride mi? Gördüm.
3 oldular. Bir tane vurdum.
Abi ölürüm ben.
Yaşıyor.
Tek yerim, tek yerim, tek yerim.
Vuruldum.
Vurdum soldakine.
Aşağıdan rush diyor. Oğlum çomar aşağıdan rush diyor. Öleceksin. Şuna, ona oyna ona.
Düştüm. Goldlar.
Ya reis orayı bırakın da aman koyayım.
Biri öldü.
Gelin şurada oynayalım ya.
Abi ben de düştüm. Birinde headshot attım öldürdüm. Ah be. Goodlar ha.
Dur.
Ben odun kasıyorum. Kaç k kastım? 3, 4 k odun kastım ben şu an.
Abi çok fena.
Kuzeriz ben de kazmıştım baya. Bunları alın.
Kim lan o?
Evin sadece zeminini dikin. Yani şeyini. Ya ben